Aylardır Gazze'de olan bitenden nasıl dersler almalıyız?
sekiz aydır süren ve gerçekten de her türlü zorluğa rağmen ortaya konan çok şanlı bir kıyamı, çok şanlı bir direnişi aslında görüyoruz ve buna şahit oluyoruz. E biz müminiz, Müslümanız, Kur'an'ın bize verdiği bir bakış açısı var, bir nazar var. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bize öğrettiği bir nebevi okuyuş var, bir nebevi ufuk var. Bütün bunların çerçevesinden olan biteni değerlendirmek durumundayız. Şimdi hemen hatırlayalım, iki şeyi hiçbir zaman aklımızdan çıkarmamamız gerekiyor. Onlardan bir tanesi şu ki her ne olursa olsun bütün hadisat birer ayet gibi okunmalı. Ayet nasıl okulur, okunur? İkra bismi rabbikellezi halak şuuruyla okunur. Yani yaratan Rabbinin adıyla oku diyen o Rabbimizin emrine uygun bir biçimde kainat ayetini de nefislerimizde, enfuslarımızda bulunan ayetleri de, Kur'an'daki ayetleri de, olayları da, yani hadisat ayetlerini de böyle okuruz. Gazze meselesi de bir hadisat ayetidir. Onu da bir hadisat ayeti olarak besmeleli, yani Allah adına ve Allah namına okuruz. Okumaya gayret ederiz. Böyle bir sorumluluğumuz var. İkinci bir hadise daha var. O da şu ki, yani ikinci bir nokta. Biz Müslümanız, mümin nazarıyla meselelere bakarız. Özellikle hadisat ayeti niteliğinde olan bazı şeyleri kendimize birer mektep ediniriz. Onu mektep edinirsek biz de o mektebin bir talebesi oluruz. Nasıl bizim için Bedir bir mektepse, Uhud bir mektepse, Hendek bir mektepse, Tebuk bir mektepse, Yemame bir mektepse, Yermuk bir mektepse, Kadisiye bir mektepse, Hittin bir mektepse, Ayncalut bir mektepse, Çanakkale bir mektepse, valla Gazze'de bir mektep. Ve biz o mektebin bir talebesi olarak o mektepten dersler almaya, mesajlar almaya gayret ederiz ve hayatımıza da oradan bazı mesajları taşırız. Ve önemli olan bir şey ki bu bir sorumluluk zaten, biliyorsunuz asıl o üzerinde durulması gereken mesele de bu. O meseleler ortaya çıktığında mümince duruşu, mümince söylemi ve mümince eylemi, dolayısıyla ikisine beraberce duruş diyoruz. O mümince duruşu ortaya koymanın gayretini veririz. Allah bundan bizleri geri koymasın. Şimdi bu söylediğim iki çerçeveden biz Gazze olaylarını okursak Gazze asra damgasını vuran çok büyük bir hadise. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. Ve öyle bir damga vurdu ki asrın vahşetini ortaya çıkardı.
Asrın izzetini ortaya çıkardı. Asrın zilletini daha anlaşılır bir biçimde nazarlarımıza verdi, çıkardı. Asrın hikmetini böyle bir hikmet içerisinde saklı olduğunu da bize söyledi ve asrın devrimini bize söyledi. Beş şeyi de bizim nazarlarımıza verdi ki biz şimdi okumaya çalışacağız. Birincisi asrın vahşeti. Gördük bakın sekiz aydır neler neler oldu. Hani insan hakları, hani demokrasi, hani Birleşmiş Milletler, hani şu bu o süslü püslü müesseseler konuştukları zaman Batı'da, Amerika'da, Kanada'da, İngiltere'de, şurada burada yönetimleri kastediyoruz. Halkı kesinlikle ayırmak lazım. İnsan hakları diyerek ortalığı ayağa kaldırdıkları o ilkeler, o kurumlar vahşete hepsi seyirci kaldı. Hatta çoğu, yani özellikle yönetimler o suçlulardan, vicdansız suçlular olarak Siyonizmin, İsrail'in yanında yer alma şeyini gösterdiler. Onun için asrın vahşetini aslında ortaya çıkardı. Asrın izzeti, bir izzetli duruşa şahit olduk. Bakın sekiz aydır. Allah binlerce kez razı olsun o Gazze'nin yiğitlerinden. on dört yıllık ambargonun arkasından bir kıyam başlattılar. Geri adım atmadan çok zor imkanlarla Müslümanların bu manada izzetini, vakarını, heybetini ortaya koyabilecek şekilde bir direniş ortaya koyarak bize çok önemli şeyler öğrettiler. Ve kaybettiğimiz nice değeri aslında bizlere hatırlattılar. Bir yerde izzet varsa o izzet başka yerlere de o izzetin bir yönüyle yayılmasına vesile olur. Valla Gazze buna vesile oldu, olmaya da devam ediyor. Ama asrın zilletine de şahit olduk. Halkı Müslüman olan elli yedi ülke ve bu ülkelerin yöneticileri, bu ülkelerin bu sekiz aylık süreç içerisinde yaptıkları ya da yapmadıkları ya da yapmadıklarını yapmış gibi takdim etmeleri ya da sadece meseleleri sözde bırakmaları, oradaki o sefaleti, o açlığı, o kıtlığı, o sıkıntıyı giderecek somut adımlar atmamaları, bir tarafta düğün bayram olurken bir tarafta bambaşka acılar yaşanmasına rağmen yine de kendi keyiflerinden, kendi menfaatlerinden, kendi koltuklarından, kendi iktidarlarından, kendi güçlerinden, kendi mülklerinden, kendi çocuklarının keyiflerinden taviz vermemeleri hepsi zillet olarak yazıldı ve karşımızda duruyor. Bu süreç daha nice nice şeyleri ortaya çıkaracak ve biz daha ilerleyen süreçlerde de bu asrın zilletinden, bu zilleti yaşayan ve yaşatanlardan aslında hesap sormaya başlayacağız. Ve inşallah ümmetin gençleri uyanacak ve çok daha farklı bir biçimde bir hayra vesile olacak.
Asrın hikmeti ki işte hikmetlerden bir tanesi bu. Bakın Siyonizm dünyada şu anda hiç olmadığı kadar köşeye sıkıştı. Halklar isyan ediyor, vicdanlı halklar kabul etmiyor. Fıtratın bir çağrısı ve bir uyanışı var. Bambaşka bir biçimde dünyanın dört bir tarafında vicdan sahibi insanlar, merhamet sahibi insanlar ayağa kalktılar. Müslümanlar değil sadece, gayrimüslimlerden, hatta hiçbir dini düşüncesi olmayan insanlardan bir hikmet oluşuyor ve bir uyanışa vesile olacak inşallah. Aynen Ashab-ül Uhdud gibi, mümin genç kıssasında olduğu gibi Gazze'liler kendilerini feda edecekler. Uyuyan ümmeti ve uyuyan insanlık ailesini uyandırma adına biz bu hikmetleri de göreceğiz. E bir de asrın devrimi var. Bu bir devrim. yedi Ekim tarihini hiç unutmayalım. Bundan sonraki süreç hiçbir zaman yedi Ekim'den öncesi gibi olmayacak. Tarih yazılırken o hadiseler ortaya çıktığında ilk etapta tam anlamıyla o etkinin ne boyutta olduğu anlaşılmaz ama ileriki bir aşamada bunun etkilerini daha farklı bir biçimde görürüz. Bunu da göreceğiz. Şimdi bakın, bu asrın devrimini anlayabilmemiz için size bir söz okumak istiyorum. İsrailli Yahudi yazar Alon Mizrahi şöyle bir şey söylüyor. Bu yakın bir zamanda sosyal medyaya düştü biliyorsunuz. Filistin devrimi Fransız devriminden daha etkili olabilir. Bakın, bir düşmanın, Yahudi İsrailli bir işte aydının, gazetecinin bir tespiti. Öyle bir devrim ki Filistin devrimi Fransız devriminden, ki tarihte Fransız devriminin nelere sebebiyet verdiğini hatırlayın, etkili olabilir diyor. Ve sonra uzunca bir açıklama, sadece ben bir cümle okuyacağım. Sonra şöyle bir şey söylüyor. Filistin dünya gençlerine kapitalist kurumsal dünya düzeninin acımasızca inkar ettiği hayatın anlamını ve manayı yeniden öğretiyor. Bir devrim oldu ki başka devrimlere inşallah gebe olacak ve başka devrimlerin ortaya çıkmasına vesile olacak. Bir kıyam başladı ki o kıyam uyuyan, hatta ölmüş nice yerleri diriltecek, uyandıracak bir şeye vesile olacak. İnşallah biz de olan biteni bu çerçeveden okuruz. Morallerimizi asla bozmayız. Umutlarımızı asla yitirmeyiz. Sorumluluklarımızı yerine getirmeye çalışırız. Bir tarih yazılıyor da yazılan bu tarihte ben o tarihte nereye yazılacağım? Hak davanın mensubu olarak ve hakka yaraşır bir biçimde bir kıyamı, bir duruşu ortaya koyan biri olarak mı yazılacağım? Yoksa zillete mahkum olmuş, hatta zilleti benimsemiş, zilleti alkışlayan, zulme kılıflar bulan, zulmü onaylayan birisi olarak mı yazılacağım? Allah doğru anlamayı ve doğru bir biçimde bu işi ortaya koymayı hepimize kolaylaştırsın ve gerçekten Gazze ümmeti Muhammed'in başta olmak üzere insanlığın yeniden dirilişinin inşallah en önemli vesilesi olsun.